Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on iki Ocak iki bin yirmi üç Perşembe gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Hava durum bilgisine bakalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on yedi derece. Ege bölgemizde bir ilimizde karla karışık yağmur ihtimali var. Diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yine on yedi derece Marmara bölgesinde olduğu gibi. Akdeniz bölgemizde Isparta ve Burdur illerimiz karla karışık yağmurlu, Antalya ilimiz yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yine on yedi derece. İç Anadolu bölgemizin Konya ve çevresinin karla karışık yağmurlu, kar yağışlı olduğunu, diğer illerimizin bulutlu olduğunu görmekteyiz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı sekiz derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda on yedi derece. Doğu Anadolu bölgemiz de tamamıyla bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı dokuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz yer yer bulutlu, çoğunlukla parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise on santigrat derece. Ekranda görebileceğiniz üzere Konya ve çevresi hariç, e, oradaki e, beş altı ilimiz hariç e, Türkiye genelinde yağış ihtimali yok. E, hava genel itibariyle bulutlu, kapalı olacak. Bakalım ilerideki dönemle artık Şubat ayına yaklaştığımız şu günlerde havanın e, durumu nasıl olacak, sıcaklıklar ve yağış miktarları ne şekilde seyredecek? Bu videomuzda on iki e, Ocak iki bin yirmi üç Perşembe gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.